Herkese merhabalar. Bugün bir süredir biriktirdiğim alışverişleri göstereceğim. 2025'e girdiğimiz için bir kısmı 2024'te yapılan alışverişler, bir kısmı 2025'te yapıldı. Fiyatlarını bulduklarımı yanlarına yazmaya çalışacağım. Şimdi daha yeni yaptığım, 2025'te yaptığım alışverişten başlamak istiyorum. Bu Lyked'ın oldukça hangi markaya benzediğini hepimizin bildiği serisine ait lip glossları aldım. Bir tanesini açtım. Görüntünün daha güzel olması için bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Devam ediyorum. Bir tanesini açtım. Şunu açtım sanırım. Evet, bunu açmışım. Bu 609 Track renginde. Bu daha kızıl olan 226 Find renginde. 121 Soul ve 608 Cast sanırım renginde. Gördüğüm kadarıyla 4 tane rengi vardı zaten. Burada oje kalıntım var, kusura bakmayın. Dördünü de aldım. Denediğim rengi gerçekten sanki dudaklarımı böyle streç film geçirmişim gibi. Çok güzel duruyor. Yani lip gloss'un duruşu ne kadar farklı olabilir diye düşünen biriyim ben ama bunlar gerçekten farklı duruyor. Tavsiye ederim. Ben Gratis'te indirim varken aldım. Tanesi ne kadara geldi? İşte kenara bir yere yazıyor olacağım. Devam ediyorum. Yine çok ses getiren Beaulis'in son çıkardığı alt markası ya da yan markası bilemiyorum. Beaulisfun markasına ait gloss stick'lerin iki rengini aldım. Biri 121 Bare Kiss renginde, bir diğeri de 513 Berry Shine renginde. Şimdi ben bu ikisini de denedim. Şöyle açayım. Bare Kiss rengini ben açıkçası biraz daha kahverengi bir renk bekliyordum. Ama daha pembemsi durdu benim dudağımda. Ancak bu Berry Kiss miydi? Berry kapağında kaldı galiba. Berry Shine. Berry Shine rengini o kadar beğendim ki anlatamam size. Yani vişne çürüğü rengine ben bayılıyorum. Ben de duruşunu da çok seviyorum. Bunları denediğimiz videolar çekeceğim. O yüzden Allah. O yüzden şimdilik dudağıma sürmüyorum. Ben 2024'te almıştım ama 2025'in yani işte şu an şu sıralar Gratis'te inanılmaz bir indirim var ve 50 TL kadar her ikisinden de 50'şer TL zarar ederek almış bulundum. Stokta görür görmez attım çünkü alışveriş sepetine. Keşke biraz daha sabırlı olsaymışım ama olsun.
Fena değiller bu arada, çok parlak değiller açıkçası ama güzel renkler. Geçiyoruz bir diğer lip gloss'a. Bunun rengini ben çok beğendiğim için aldım ama açmadım daha, gördüğünüz gibi kapalı. Ben bunların aplikatörlerini sevmiyorum. Yani bence sürerken bütün taşan ruju kendi aplikatörü topluyor böyle kepçe gibi adeta ve çok çabuk kirleniyor. Yine de rengi gördüğüm videolarda o kadar güzeldi ki dayanamadım ve aldım. Bu Beaulis'in Gloss It'lerinden bakıyoruz. 625 Strawberry rengi. Şöyle. Umarım bende de videolarda gördüğüm gibi gözükür rengi. O zaman o aplikatör işini biraz daha kompanse edebilirim kendi içimde. Geçtim. Yine Gratis'in uygulaması üzerinden sipariş verdiğim Keep It rujlar. Hemen bakıyoruz, bu Keep It 244 Shopping Time rengi. Bu 547 ki en çok sevilen sanırım bu renk. 547 Interview rengi. Bu da 164 Casual rengi. Hiçbirini açmadım daha gördüğünüz gibi. Yine indirimden aldım. Videolarda gördüğüm kadarıyla gündelik kullanılabilecek güzel renkler bunlar da. Umarım öyle çıkarlar gerçekten. Daha yapılarını, duruşlarını, hiçbir şeyini bilmiyorum. Hiçbirini açmadım gördüğünüz gibi. Daha sonra biraz daha önceden yapılmış bir alışveriş. Beaulisfun'ın Flossy göz kalemleri. Yani bunlardan ben bir tane almıştım ve denedikten sonra üçünü birden aldım. Böyle bir formül yok. Gerçekten helal hoş olsun, her bir kuruşuna değer. O kadar kalıcılar ki, renkleri o kadar güzel, o kadar gerçekten flossy, böyle parlak ki. Yani koşun alın. Koşa koşa alın. Benim büyük ihtimal ben çok göz kalemi kullanan biri değilim. Bir iki markaya ait göz kalemi deneme fırsatım oldu. Hiçbirinden bu kadar etkilenmemiştim. Bir öneri videosu çekeceğim, hazırlıyorum. Göz kalemlerinde spoiler olsun. Hangi markayı önereceğim. Gerçekten mükemmeller. Bendeki renklerini söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim. Bu 617 Mystic rengi. Bu bir dakika. 180 Golden Aura rengi. Şu elimdeki.
Bu da 724 Green Elegance rengi imiş. Şöyle. Devam ediyorum. Herhangi bir alışverişimde hangisini hatırlamıyorum. Aldığım bu ıslak mendil 120 tane varmış içinde. Aloe veralıymış. Ben bu mendilleri çok fazla kullanıyorum. Herhangi bir yüzeyi silmek için, kedim de olduğu için çok kimyasal şeyler almamaya dikkat, yani özen göstermeye çalışıyorum. Çünkü her yeri yalıyorlar sağ olsunlar. <laughs> Aynı zamanda kusabiliyorlar çok nadir de olsa. O alanı anlık hemen temizlemek, müdahale etmek için de çok kullanıyorum bu tarz mendilleri. Böyle büyük ihtimalle fiyatı uygundu. Bir de şu plastik kapak olayını ben çok seviyorum. Mendilin ıslak kalmasını sağlıyor uzun bir süre. Dediğim gibi fiyatını bir yerlere yazarım. Hangi markaymış bu? Sleepy. Aa, Sleepy'ye aitmiş. Okey. Sleepy'yi seviyorum. Güvenilir ve zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Çok sıklıkla tüketilen bir marka olmaya başladı bu temizlik mendilleri konusunda. Şimdi devam ediyorum. Wet n Wild'a ait 2 adet sabitleme spreyi almışım. Biri doğal bitişli, biri mat bitişli. 24 saate kadar sabitleme vaadi var. Ama şuradaki rakamlar çok komik. 30 kişinin üzerinde test edilmiş. Bu da 32 kişinin üzerinde test edilmiş. Bunlar yani <laughs> bir hipotezi savunmak için gösterilecek bilimsel kaynak için yeterli değil bence bu sayılar bu arada. Yani komik sayılar yani. Büyük bir markasınız. Bence minimum 100 kişi olması gerekiyor bu tarz testlerde. Zaten bunlar Photofocus serisinin altında çıkan yeni ürünler. Photofocus serisi başarılı bir seri Wet n Wild'ın. Fondötenini kullanıyorum ben. Hem matını hem nemli bitişli olanını. Başarılı bir seri. Bakalım, yani ben çok mat bitiş aslında sevmiyorum ama zaten cayır cayır ne parlak bitiş sağlıyor ne masmat bir bitiş veriyor. Benim için makyajımı sabit tutsun yeterli. Deneyeceğiz birlikte bakalım. Şimdi devam ediyorum. Aqua Perfection markasına ait Brightening and Lightening Vitamin C Serum. Aydınlatıcı ve parlatıcı vitamin C vitamini, bir de niasinamid de varmış içinde. Serumunu almışım. Zaten kullandığım işte retinol, kolajen, AHA, BHA gibi serumlar vardı. Bir de yanına C vitamini eklemek istedim aydınlatıcı etkisi olması için. Daha önce duymadığım ve kullanmadığım bir marka. Büyük ihtimalle fiyatı fena değildi. O yüzden almışımdır.
Yani bir etkisini görürsem eğer söylerim. Sonra tabii ki indirimdeyken yakaladığım Batiste'in bu XX Large olan kuru şampuanı. Ben en çok bunu seviyorum çünkü gerçekten adeta bir saç spreyi gibi de etkisi oluyor. Böyle saçımı yapıyorum ve yaptığım gibi kalıyor. Bazısı bundan hoşlanmayabilir ama benim hoşuma gidiyor. Çünkü yağlandıktan sonra zaten saçım inanılmaz volüm kaybediyor. Birincisi o yağı temiz, yağlı görüntüyü temizliyor. İkincisi o kaybettiğim volümü tekrar ve kalıcı bir şekilde bana geri veriyor. O yüzden buna bayılıyorum. İndirimdeyken aldım. Ve yine Lykd'ın rujlarını aldığım gibi ama bunu daha önce almıştım. Bariz bir markanın benzeri olacak şekilde çıkarılmış seriye ait Radiant Tint, yani parlak tint ürününü aldım. Benimki 119 medium renginde. Henüz daha denemedim. Buna benzer ürünler var elimde. Sanırım Essence'e ait var. W7'e ait var. Bir de sürpriz olsun, onun da videosu gelecek. Avrupa tatiline çıkmıştım yılbaşında. Elf'e ait olanı da aldım. Hepsini beraber karşılaştırabileceğimiz bir video yapabiliriz. Bence eğlenceli ve bilgilendirici olabilir. Ve mağazalardan yaptığım alışverişe ait şimdilik son ürün. Diğerlerini bir başka partta gösteririm. Bu Physicians Formula'nın Diamond Dust serisine ait bu pembe rengini aldım ben. Kutuyu ters tutuyoruz ama şu ürünü de ters koymuşum içine. Bunun bir rengi var mı bilmiyorum. Çünkü daha beyaz olanı da var ki o popüler oldu zaten. Bu Fenty Beauty'ye ait bir ürünün benzeri olduğu için. O da Diamond Dust diye geçiyor. Bu da Diamond Dust ama diğeri tamamen beyaz simlerden oluşuyor. Bunda böyle pembe yansımaları olan bir ürün. Bakalım, umarım highlighter olarak da beğenirim. Göz farı olarak da kullanmak benim için sorun değil ama bir göz farı için çok büyük bir göz farı olurdu. Bitirmesi o zaman imkansızlaşırdı. Beraber deneyip göreceğiz. Umarım memnun kalırım. Şimdi bu kalanlar, bu arada bu gratis alışverişimle birlikte gratis uygulamadan söylemiştim. Komili'nin duş jelini göndermişler içerisinde.
İki alışverişim vardı ama sadece birine bunu koymuşlar. Yani hiç yoktan iyidir mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Teşekkürler diyelim, geçelim. Şimdi Bade Natürel'in biberiye suyunu kullanmayı ben çok seviyorum. Herhangi bir katkısı oluyor mu olmuyor mu gerçekten bilmiyorum. Ama benim normalde ablamın da öyledir. Hashimoto hastalığımızdan dolayı kullandığımız ilacın bir yan etkisi saç dökümü yapması. Saçlarımız bizim çok güzel dökülür. Öyle böyle değil. O yüzden biz de kullanıyoruz işte bir şeyler. Aa, bu iyi gelir, şu iyi gelir diye böyle atlıyoruz her şeyin üstüne. Şimdi ben Bade Natürel'in biberiye suyunu kullanıyorum. Çünkü bana daha güvenilir gelen bir marka açıkçası. Evet, herkes %100 biberiye suyu yazıyor. Ama Trendyol'dan genellikle içerik listesi koymuyorlar. İçerik listesi konmadığında çok sinirleniyorum açıkçası. Aynı zamanda şüphe de yaratıyor içimde. Mağazalara gittiğimde yine elim hep Bade Naturel'e gidiyordu filan. O yüzden sonunda refilini aldım. Bunu neyse, şöyle bir şişesi var. İçinde plastik bir şişenin içinde iki tane tam boy ürünü dolduracak kadar biberiye suyu var. Yani 200 mililitre biberiye suyu var bunun içinde. Şimdi bunu aldığımız zaman bu indirimde geliyordu. Bu da Bade Natürel'in çay ağacı yağı yüz serumu. Çay ağacı bildiğiniz gibi sivilce oluşumuna ve aktif sivilcelere iyi geldiği vaat edilen bir içerik. O yüzden bunu da almış oldum indirime girdiği için. Bir de yanında şöyle bir tester göndermişler. Nourishing Baby Oil, bebek yağı göndermişler. Benim bir bebeğim yok. Var aslında, iki tane var ama bunu kullanabileceğimi çok düşünmüyorum onlar için. Kendi üzerimde denerim. Zaten kuru bir vücudum var. O yüzden iyi gelebileceğini tahmin ediyorum. Ve bu alışverişte aynı zamanda bir de daha önce hiç denemediğim bir ve duymadığım bir marka The Glitter Lab'den bir glitter eyeliner aldım. Onu açıp göstereyim. Yani hatta yorumlara da yazdım. Bu eyeliner bir far olsa herhalde satış rekorları kırardı. Şuna bakar mısınız ya? Ya bu ne? Ne? <laughs> Çok güzel gerçekten. Ancak bir eyeliner standart. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu acaba? Şöyle simleri parlasın. Böyle bir eyeliner. Şöyle şuraya yedireyim.
Böyle. Ya gerçekten çok güzel. Yorumları da fena olmayan bir marka bu arada. Ama yani şu etkiyi ben gözümün her yerinde görebilmek isterim açıkçası. Keşke bunu gerçekten far yapsalar. Mükemmel olurdu. Tadından yenmezdim. Alışveriş videosunun şimdilik sonuna geldik. Daha devamında gelecek. Bunu part 1 olarak yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.